Muhterem cemaat, Ya Rabbi bizi bize velev göz açıp yumuncaya kadar olsa bırakma. Ben sohbette arkadaşlarıma hem yazdırdım hem de ezberleyin bu duayı dedim. Allah Resulü'nün çok kısa fakat çok önemli dualarından biri muhterem müminler. Ya Allahümme la tekilni ila nefsi tarfete aynin ve la ekalle min zalik. Bak bak mümin kardeşim, Allah'ın Resulü, enbiyanın imamı, varlığın göz bebeği, göz bebeği, kainatın sebebi hilkatı, varlığımızın vesilesi olan Nebi Zişan böyle dua ediyor. Hem de nefsi kabzayı kudrette masum olan büyük peygamberimiz böyle dua ediyor. Allahümme la tekilni ila nefsi tarfete aynin ve la ekalle min zalik. Ya Rabbi göz açıp yumuncaya kadar ve daha az da olsa beni nefsime bırakma diyor. Hoca mısın? Ya ben de hocayım güya. Ama Allahu Zülcelal hıfzında kılsın ve bizi nefsimize bırakmasın inşallah Teala. O korursa, o lütfederse, o ihsan buyurursa, eh muhterem Müslümanlar, benim Yahyalı Hacı Hasan Efendi diye bir kardeşim vardı. Allah yolunda kardeşim, ehifillahım vardı. O Yahyalı meşrebiyle değmeksin derdi. Muhterem müminler, eğer Mevla bizi hıfz-ı emanında kılarsa değmeksin. Altı buçuk milyar bir araya gelse kılımıza zarar veremez. Ama elimizi bıraktı mı, na'udzu billah, thumma na'udzu billah, thumma na'udzu billah muhterem. Ya.